Şanlıurfa her yaz olduğu gibi bu yazda elektrik kesintileriyle gündemde. Vatandaş çileden çıkmış durumda. Elektrik kesintisiyle gündeme geldi. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Özelleşmiştir. Özelleştiği için adamlar kafasına göre takılıyor. Bazen hiç arıza olmadığı zaman da ben şimdi arıyorum. Arıza yok, bir şey yok, elektriği kesiyor. Bana geri döndükleri zaman konuştuklarım diyor ki arıza var. Arızayı gidermeye çalışıyor falan adreste de diyor. Ben diyorum zaten ben falan adreste kalıyorum. Falan adreste yok ki. Arıza yok. Ben şimdi.
Günde kaç saat gidiyor elektrikleriniz?
Valla şu an başladılar kesmeye. Havalar zaten sıcak. Klimayı açamıyoruz. Havalar sıcak. Elektriğin kesilmemesi lazım. Arıza yok, bir şey yok. Kesiyorlar.
İletişim kurabiliyor musunuz?
Ya iletişim biz kurduğum zaman ben bazen arıyorum. 4-5 saat sonra diyor ki daha geri dönüşüm bana oluyor. Bazen hiç olmuyor. Geçen günler 10 defa aradım.
Ortalama kaç saat elektrikler kesiliyor?
Şimdi bazen en erken geldiği bir saattir. Bir saat ondan sonra tabii sıcak, hava sıcak.
Kavurucu sıcaklarda
Bir de diyor ki arıza var. Ya arkada arıza yok ki, neyin arızasını yapıyor diyorsun. Arızayı verdiğin adres zaten ben oradayım. Şu an burada arıza yok. Sen nasıl burayı arıza olarak gösteriyorsun? Biliyor ya ben o adreste arıyorum. Diyor o arıza var falan, sokakta arıza var yapıyoruz falan. Ben falan sokaktayım, arıza diye bir şey yok.
herhangi bir onarım çalışması görmüyorsunuz.
Görmüyorum, görmüyorum. Bana dediği yer zaten ben oradayım. Bana söylediği arızanın olduğu yer zaten ben oradayım. Neyin arızası? Ha bir de şu var. Benim bu ay 1 milyar 512 lira para geldi.
Faturanız.
He, faturam öyle geldi. Bu nasıl bir şey ya? Benim ev aynı ev. Dolap aynı dolap. Örneğin çamaşır makinesi aynı. Televizyon aynı. <clears throat> Her şey aynı. Niye fazla geliyor? Yani bunun sorumlusu kim? Bunu takip eden yok mu? Adam kendi kafasına göre zam yapamaz ki. Adam kendi kafasına göre yazıyor. Peki bunu denetleyen yok mu? Yöneticileri yok mu? Bunu buraya getirenler yok mu? Demek ki onlar da ortaktır. Göz yumuyor, bir şey yapmıyor. Bu ay böyle yaz, şu ay böyle yaz. Hani kafasına göre özel olan bir şirket kafasına göre zam yapamaz. Zamı herhalde yukarıdakiler diyor ki böyle yap, onlar da yapıyor.
Dün 42 mahallede elektrik kesintisi yaşandı.
Doğru, yani günde 4 saat kesinti oluyor bizde.
Hangi mahallede oturuyorsunuz?
Viranşehir'de oturuyorum ben. Tepedüzü mahallesinde. 2 saat gündüz, 2 saat akşam olmak üzere 4 saat kesinti var. Ondan sonra kesinti olmuyor yani.
Her gün 4 saat kesiliyor ama.
Tabii her gün 4 saat illaki olacak.
Neden?
Yetişmiyor.
Herhangi bir şikayette bulunuyor musunuz?
Bulunsak bile boş. Yani bir çözüm bulamadık şimdiye kadar.
Yaşanan elektrik kesintileri bir yana vatandaşlar gelen faturalardan da şikayetçi. Salih amca, günde ortalama kaç saat elektriklerin kesiliyor?
Vallahi saatini bilemem ama kesildiğini biliyorum. Yani zaman zaman kesiliyor, aletlerimiz yanıyor, ampullerimiz patlıyor gelip gittiği için. Düşük geliyor, yüksek geliyor. Aa, elektrik kesildiğine göre gerek ki faturaya da yansıması lazım. Biraz faturanın da düşmesi lazım.
Ne kadar geldi bu ay faturanız?
Maşallah. Bir şey gelmedi. Geçen ay 400 geldi. Bu ay da 521 milyon geldi. Bir şey değil yani. Allah onların hakkından gelsin. Böyle diyebilirim ben. Allah onların hakkı, zulüm yapan insanın hakkından Allah gelsin. Yani bu kadar Müslüman ülkesinden peygamberler şehri diyorlar ama ben onların merhametlerini, vicdanlarını ben beğenmiyorum. Yazık bu topraklara bastıklarına yazık ya. Ya insanda biraz ehli iman, ehli vicdan, ehli merhamet olmalı ya. Elektrik yok, elektrik kesiliyor ama fatura maşallah düzgün geliyor, dolu dolu geliyor. Bunu vatan veremeyen vatandaş da var, ekmeğine belki bulamayan vatandaş da var. 521 milyon bana iki kişiyim ya ben. İki kişiyim, bu kadar vicdansızlık olur mu bu? Kime şikayet edeceksem gittim dilekçe verdim. Bana geri geldi dilekçede ne vermiş bana? Onaylanmadı. Babam niye o? Tabii onaylanmaz. Herkes herkesi kayırıyor. Elinde iş geleni kayırıyorlar. Bizim gibi fakir zavallı vatandaşlar ne yapsın?
Bu her yaz elektrik kesintisiyle gündeme geliyor. Günde kaç saat elektrikleriniz gidiyor?
Hiç gelmiyor ki.
Hiç gelmiyor. Peki herhangi bir şikayette bulundunuz mu?
Bir de fazla geliyor abla, çok fazla geliyor.
Ne kadar geldi bu ay faturanız?
Bizim bir kiracı var, 1,5 milyar gelmiş. Adam 15 gündür oturuyor.
Sizinki ne kadar geldi?
Benimki 600 küsür gelmişti.
Peki elektrik kesintileriyle ilgili herhangi biriyle irtibata geçtiniz mi yetkililerle?
Gelip telefona bakmıyorlar ki.